Bakın. Oğlum. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar, Cimbom ilk defa elime geldi. Bu ilk defa birinci gelişi. Oy! Ne oldu? Arkadaşlar zaten biliyorsunuzdur eğer bilenler varsa. Cimbom gri beyaz çok saldırgan bir kuşlar. Hatta şimdi bakın. Seni gidi seni. İlk defa elime geldi. Nasıl geldi diyorsanız eğitmedik daha. Bilmiyorum eğer eğittiysek. Ee, şey. Buna banyo yaptırdık. Cimbom banyo yaptığı zaman korkuyor. Ve korktuğu zaman elimize geliyor. Ve bu da ilk defa elime gelişi. Şu parmağım da bir aşağıya bir yukarı. İlk defa geldi şu an. Çok şaşırdım. Nasıl geldiyse ısırıldı. Hatta şu an ısırıyor bakın. Bakın. Çok tatlı ya bu kuşlar. Kuşlar neden bu kadar tatlıysa? Hem küçücük bir hayvanlar. Isır. Isır. Isırmıyor. Niye ısırmıyorsun? Isır. Çok isterdim bunu. Küçük kuş. Küçük kuş. Bak gagasını açtı. Bak. Şu an ilk defa ayağıyla elime basıyor. İlk defa geldi. İşte. Küçük kuş. Aşkım. Babacık babacık babacık. Babacık babacık babacık. Yalnız artık Cimbom konuşuyor. Şey Atakan, Cimbom, babacık, aşkım, aşk kuku, aşk kuşum. Bir de ım, ım, küçük kuş aşkım, babacık. Bak bak bak. Nasıl mı ediyorum? Abone olmayı unutmayın, like atmayı da unutmayın. Ha, koluma geldi. Tamam oğlum.
Ay işte öyle. Hadi oğlum arkadaşlara bay bay de. Ne? Bay bay de değil mi? Hadi desene bay bay. Bay bay de. Bay bay. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi öptüm. Arkadaşlar şimdi sizi öpmüş zaten duydunuz. Hadi o zaman bay bay. Ayağım acıdı. Kuş.